Türkiye yıllarca o cinayeti konuşmuştu. Vahşice katledilmişti Münevver Karabulut. Katili Cem Garipoğlu ise on yıl önce cezaevinde intihar etmişti. Ölen kişinin Garipoğlu olmadığı kulaktan kulağa yayıldı. Hatta yurt dışına kaçtığı iddia edildi. Karabulut ailesi de bu iddianın doğru olup olmadığının araştırılmasını ve mezarının açılmasını, D N A testi yapılmasını istedi. Geçmişte bu talebi reddeden savcılık bu kez tamam dedi ve Garipoğlu'nun mezarının açılmasına karar verdi.
Mezar açıldıktan sonra hepsi çıkacak ortaya yani.
Cem Garipoğlu öldü mü? Yoksa mezarındaki başka bir kişi mi?
Bir mezar açılsın, ondan sonra Allah büyüktür.
Bu sorular artık kesin yanıtını bulacak. Çünkü Cem Garipoğlu'nun mezarı açılacak ve D N A örneği alınacak.
Cem Garipoğlu basına, kamuoyuna demeçler veriyor. Bir intihar eğilimi yok.
Münevver Karabulut üç Mart iki bin dokuz tarihinde vahşi bir cinayete kurban gitmişti. Cinayet Türkiye gündemine oturmuş ve katil Cem Garipoğlu yüz doksan yedi gün sonra polise teslim olmuştu.
Psikolog intihara meyilli değil, intihar gerekçesi yok, son derece sağlıklıydı, antidepresan bile kullanmayı bırakmıştı diyor.
Münevver Karabulut'u katleden Garipoğlu on Ekim iki bin on dört tarihinde yirmi iki yaşındayken Silivri cezaevinde intihar etmişti. Ölmeden önceki son anları ise kameraya böyle yansımıştı.
Ben inansam sokaktaki insan inanmıyor. Görenler ölmedi, kaçırıldı diyorlar.
Garipoğlu'nun ölümüne kimse inanmadı. Karabulut ailesi de ölen kişinin Garipoğlu olmadığını öne sürdü ve sekiz yıl sonra mezarın açılmasını istedi.
Fethi Kabir istedik.
Savcılık bu talebi önce reddetti. Ardından Garipoğlu'nun otopsi fotoğrafları yayınlandı. Bu kez de cesedin parmaklarındaki morluklar tartışma konusu oldu.
Cellatın mezarını açtıracağım.
Ve Karabulut ailesinin son itirazını değerlendirdi savcılık. Bu kez verilen karar Garipoğlu'nun mezarının açılması yönünde oldu. Garipoğlu'nun mezarı açıldıktan sonra D N A örneği alınacak. Bu örnek aile üyeleriyle karşılaştırıldıktan sonra kesin sonuca ulaşılacak. Yıllardır şehir efsanesine dönen iddialar da karşılaştırmanın ardından yanıt bulacak.